Ne oldu? Ya çok sert vurdum. Keşke sert vurmasaydım ya.
<laughs> Allah seni kahretmesin.
Selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine harika bir challenge'la karşınızdayız. Aslında Çarkıfelek Challenge'ının ikinci serisini yapacağız. Bugün Trabzon'dayız. Fatih'i önceki challenge'lardan hatırlıyorsunuz. Bugün Zafer de var. Toplam üç kişiyiz. üç kişi çevir, şut at challenge yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada belli şut çeşitleri var. Zayıf ayakla serbest vuruş, trivela, rabona, vole. Çarkı çeviriyoruz, şutu atıyoruz arkadaşlar. Şutlar penaltı noktasından olacak. beş gol atan oyunun galibi olacak arkadaşlar. Bakalım Fatih önceki challenge'larda çok başarılı değildi, hatırlıyorsunuz belki. Bugün Zafer de aramızda. Bakalım nasıl bir challenge olacak. Daha önceki Çarkıfelek videomuz çok eğlenceli olmuştu. Haktan'la birlikte yapmıştık. Bu serinin devamını getiriyoruz arkadaşlar. Şimdi hiç beklemeden videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi çarkı çevirip şutumuzu çekeceğiz. İlk şutu kim çekecek? Kağıt makasla belirleyelim.
<laughs> Akşama kadar buradayız. Sen makas yap bari, ben kağıt yapayım abi.
Hadi bir, bir, iki, üç.
Birimiz kazanalım, tamam mı?
Arkadaşlar ilk ben başlıyorum. Başlatıyorum. Evet. Serbest vuruş. İlk defa iyi başladım. Çok iyi oldu. Serbest vuruşta yani bir golle başlıyorum. Arkadaşlar sadece bir şartımız var. Serbest vuruşlar penaltı noktasından değil, çizgiden olacak. Şutu çizgiden çekiyorum. Yani serbest vuruş gelmesi benim için çok iyi avantaj oldu. Hemen bir gole çeviriyorum. Başlıyorum. bir sıfırdan başlıyoruz. Şimdi sıra Fatih'te. Al çevir. Rabona. Sıra Zafer'de.
Topu.
Topuk. Ay çok zor ya. Bunun da hiç şansı yok. Bu nedir kardeşim? Ben beş sıfır herhalde bitireceğim ya. Neyse sıra bende. Ee, Trivela.
Trivela.
Oo, biliyorsunuz arkadaşlar önceki videolardan Quaresma'nın Quaresma'nın arkadaşım olduğunu falan biliyorsunuz. Hatta bu hareketi ben söyle yani söylemedim de dedim ona ki bir şeyler yapman lazım. İşte ayağım dışından vuruyor kanka falan demişti Quaresma. Vur demiştim ona. Ondan sonra çıktı. Önceki videodan bilirsiniz. Quaresma da iyidir. iki sıfır yapmanın zamanı geldi. Trivela benim vuruşum zaten. Ya aslında çok iyi vurdum ama direkte yapacak bir şey yok, sıra Fatih'te. Şimdi Fatih çeviriyor. Çıpla. Vole. Vole geldi.
Kardeşim bu ne ya? Yani direğe vurduran şampiyon olacak desek bu kadar direğe vurduramayız ya. Böyle bir şey olabilir mi? Şimdi Zafer çeviriyor.
Serbest vuruş.
Serbest vuruş.
İyi.
Çok şanslı ama yer miyim kardeşim? Arkadaşlar ya ben kimle yarışacağım ya? Hemen iki sıfır yapayım şunu. Köşeyi kaleci belirler. Olsun. Yani köşe tutması benim için önemli değil ki. Benim klasta bir topçu. Nere? Arkadaşlar hafif havadan atarsam kurtarabilir. O yüzden direkt yerden atacağım ki eğilemesin diye. Keşke havadan atsaydım ya. Çok kötü geldi. Şimdi Fatih çeviriyor, bakalım ne çıkacak. Ne geldi? Voley. Demin atamamıştı. Direğe mi vurmuştu?
Direğe vurdu.
Yine atamayabilir yani. Belki kameradan duyulmamıştır ama abi diye bu sayılmaz, bir daha atayım. Eller dizde. Arkadaşlar sıra bende. Hemen Fatih benim için çevir. Bunu iki sıfır yapma zamanı geldi.
Bu arada sadece çarkı bile çevirmek için buraya geldim. Bilginiz olsun.
Topuk. iki sıfır. Köşeye at, atacağım zannetti. Bir de atladı. Orayı nasıl seçtin ya? Oraya atacağımı nereden anladın?
Abi genelde adam topuktan vururken hep dışarı doğru vurur, anladın mı?
Ben aslında oraya atacaktım. Doğru tespit. Sıra Fatih'te. Fatih. Eller dizde. Oo. Oo! Abi bu ne ya? Evet. Zafer için çeviriyoruz. Zafer kamera arkasında. Rabona. Rabona vurabilecek misin?
Hiç sanmıyorum.
<laughs> Hadi şunu iki sıfır yapayım yeter ya. Bunların gol atacağı yok ya. Bas. Ne çıkarsa iki sıfır yeter artık ya. Ne geldi? Çift ayak.
Çift ayak.
İyi. Zaten çift ayak gelmese şaşırırdım. Önceki challenge'da hep bana geliyordu çift, çift ayak. Bu çift ayak bana gelmek zorunda mı ya? Evet sıra Fatih'te. Ne geldi? Rabona.
Ya arkadaş bu ne ya? Challenge'ı burada iptal ediyoruz. Kimsenin gol atacağı yok. Bugün yani şu anda videoyu izleyenler eminim ki çıldırıyordur. Ben olsam atardım, ben olsam atardım. Ben de öyle olsam atardım ama ben bir, Zafer sıfır, Fatih sıfır. Evet, Zafer için çeviriyoruz. Bakalım Zafer'e ne gelecek?
Kafa.
Kafa! Arkadaşlar bu challenge'da ben gol atarım, daha iyi yaparım diyen yorumlara yazsın ya. Şu an benim için çeviriyor Fatih. Hadi iki sıfır, iki sıfır yapayım ya şu skoru. Trivela iki sıfır. Bakmayın iki direğe vurmuştu ama şimdi göreceğiz. Aa! Gol atamıyoruz ya. Evet, şimdi Fatih bakalım ne vuruş yapacak. Bastık. Çift ayak. <laughs>
Saçmalamaya gidiyorum.
Arkadaşlar beş olan bitirirdi ama şu anda değiştirdik. üç olan bitirir. Hadi bakalım.
Şansımıza bak.
Evet, Zafer için çeviriyoruz. Eller dizde.
Ya.
Yes! elli doksana. Ya. bir bir. Zafer bir sayıyı aldı. Ben biri, Fatih sıfır, sıra bende. iki yapayım. Hadi avantajı kaçırmayayım. Bas. Ne geldi bana? Voley. Yaz doksana yaz. Evet, sıra Fatih'te. Fatih için çeviriyoruz. Serbest vuruş.
Ya çok saçmalıyorum bazen. Ne gerek var oğlum ya? Vur şunu yavaş köşeye.
Adama iki tane serbest vuruş geldi. Üç mü yoksa? Evet, kim içindi bu?
Benim.
Rabuna. Hadi be.
Öne geçtim. iki bir. Kolaydı.
Zafer iki, ben bir, Fatih sıfır, sıra bende. Bana bir serbest vuruş. Kafa. Gol. Gol abi. Hepsine gol diyorum sabahtan beri, bir tane attım.
Gözümle vurdum. Resmen gözümle vurdum. Ortaya çok alçak kesti. Ondan öyle kafa vurulur mu ya? Evet, Fatih için çeviriyoruz. Rabuna. Ne oldu lan?
Arkadaşlar misafir diye atmıyorum ama arkadaş yeter yani. Bir taneden başlayalım.
Çek. Kafa. Zafer bakalım oyunu bitirebilecek mi? Vallahi yoruldum. Gol atmasını istiyorum.
Serbest vuruş.
Serbest vuruş. Ama yemeyeceğim. Arkadaşlar, Zafer'e bu kadar fırsat verdim. Şimdi oyunu alıyorum. Çeviriyorum. Bitiriyorum bu oyunu.
Gel Zafer.
Hadi oğlum. Çift ayak. Allah'ım olamaz ya. Olamaz ya. Bana çift ayak gelmek zorunda mı ya? Ah! Abi bittik ya. Bittik ya. Evet, sıra Fatih'te. Ne geliyor Fatih'e? Serbest vuruş. Zafer iki. Fatih bir, ben bir. Şimdi Zafer atamazsa, atarsa Zafer şampiyon, atamazsa bize fırsat verecek. Vermemesi lazım. Evet, Zafer için çeviriyoruz.
İyi orospu iyi.
Rabuna geliyormuş. Hadi Rabuna. Serbest vuruş. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Çok eğlenceli bir video oldu ama çok yorulduk. Zafer birinci oldu. İnanın çok emek harcadık. Ve Zafer birinci oldu. Zafer, ne düşünüyorsun? Düşüncelerini alalım.
Düşüneyim mi? <laughs>
<laughs>
Evet.
Zahmet olurum Zafer.
Evet Zafer.
Ne düşünüyorum? Yani de golf oynadığımız videoda demiştim bir dahaki videoda kazanacağım. Abilerime bu sefer kıyak geçtim. Ben kıyamı yaptım. Çok sevinmeye gerek yok. Çok zorlanmadım.
Tebrik ediyorum.
Ne demek?
Tebrik ediyorum.
Ben de sizi tebrik ediyorum.
Topumu ver. <laughs> Arkadaşlar bu tür videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.